Obrigada. ülkemizdeki yeni teknolojileri paylaşmak istedik. Son zamanlarda kanser tedavisinde kanserli hastalarımızın doğru tedaviyi alabilmelerini sağlayan yeni nesil dizileme yöntemi dediğimiz yöntem çok büyük önem kazandı ve burada patologların çok önemli bir rolü var. Çünkü kanserli dokunun önce kanser olduğunu, hastanın alınan dokunun önce kanser olduğunu bilmek lazım ve daha sonra oradan hangi dokuyu o örnekte alınan örnekteki tümörlü dokuyu seçip orada çeşitli mutasyonlara bakmak gerekiyor. Ve bu yeni nesil dizleme yöntemi de işte patoloğun seçtiği o kanser dokusunu içindeki DNA'yı çıkarıp oradaki mutasyonları arama yöntemlerinden bir tanesi ama en büyük avantajı e, o birden fazla gen gendeki mutasyonu aynı yöntem içinde aynı anda tespit etme şansımız var. Bu da hastamızın zaman kaybettirmemiş oluyor ve hastamızı doğru tedaviye en kısa zamanda ulaştırmış oluyoruz bu şekilde dünyada da yeni bir teknik ve patoloji kongrelerinin en güncel konularından bir tanesi biz de bu kongrede çok büyük ağırlık vererek kurslar düzenleyerek meslektaşlarımızı bu konuda geliştirmeye çalışıyoruz sağlık hizmetini veren hastaneler ki bunlar büyük üniversite hastaneleri şehir hastaneleri bunların hepsi bu araştırmaları yapabilecek kapasitede ve çoğu yapıyor. ve ülkemizde tabii SGK'nın geri ödemeleri sayesinde de bu yöntemler kolayca yerleşti laboratuvarlarımıza. Hastalarımıza en doğru tedaviyi vermek için biz patologlar elimizden geleni yapıyoruz. Önce teşhise yardımcı oluyor. Mesela bazen sadece mikroskopta bakarak e, tanısından emin olmadığımız kanser türleri var. Birbirinden ayırt edemediğimiz. Onlar da mesela o, hem o kanser türünü belirlememize yardımcı olan bir yöntem hem de hastanın hangi tedaviden faydalanacağını yani hangi mutasyonun olduğunu ve bu mutasyonu hedef alan e, ilacın ne olabileceğini e, ortaya çıkarıyoruz sonuçta. Ve bunu da tek bir aynı anda hızlıca yapınca tabii ki e, hastamız zaman kazanıyor tek tek yapmaktansa bu testleri aynı anda e, çok sayıda mutasyonu aramak öncelikle hastamıza zaman kazandırıyor. Tedavideki başarı oranını artırıyor ve çok gerçekten yüz güldürücü sonuç güldürücü sonuçlar almaya başlıyor. Bir kere hastayı hangi tedavi yapacağımızı bildiğimiz için hastayı gereksiz bir kemoterapiye sokmamış oluyoruz. Ee, hani Maddi yükünden ayrıca kemoterapi çok zorlu bir süreç. Ve hastanın iyi tolere edemediği bir süreç zaman zaman. Bu yüzden hani o çektiği eziyete değecek bir yöntemi seçiyoruz. Ve bazı ilaçlardan da fayda görmeyecekse onları vermiyoruz. İşte en çok buna yardımcı oluyor. Ee, bu işlem. En büyük handikabı bu. İleri evde akciğer kanseri hastalarında elimizdeki materyal son derece sınırlı. Ee, hücre buluyor veya sonuçlu materyalden de çalışabiliyoruz. Her gün bu e, listeye yenileri ekleniyor. E, yeni mutasyonlar tespit edildikçe kanserlerde bunları e, tanı tanımaya başlıyoruz bu yöntemle ve bazen hiç beklemediğimiz tümör şeylerinde de e, örneklerinde de farklı mutasyonlar tespit ediyoruz ve bu sefer de hastanın tedavi e, şansı e, belirlenmiş oluyor.